Yüce Rabbime hamdolsun. Bugünü de sağ salim geçirdik. Bu raflara ne diye kitap koymuşlar? Bu Kur'an-ı Kerim'dir. Yatak odasına nasıl olur da bir Kur'an-ı Kerim koyarlar? Anlaşılan bu gece çok uzun gece olacak. Osman, destur var mıdır? De haydi kalkasın Osman, sabah oldu. Yol almamız icap eder. Gece uyku tutmamış Turgut Bey'im. Tez hazırlanasın o vakit. Ben dışarıdayım. Selamun aleyküm şeyhim. Ve aleyküm selam. Buyurasın evladım. Ertuğrul Gazi oğlu Osman Bey ve yanında Turgut Bey buraya gelmiş şeyhim. Onları kaçırmayalım. Hemen dergahımıza davet edin. Baş üstüne şeyhim.
Bu gelenler de kimler acaba?
Muhtemelen Türk olmalılar. Acelemiz vardır. Yoldan geçmek için ne istersiniz? Ne işiniz var sizin burada?
Bizler Ertuğrul Gazi'nin askerleriyiz. Burada sulhu bizler sağlıyoruz. Haraç ödemeden geçirmeyiz.
Üstünüzdeki haçlı işaretleri nedir? Ertuğrul Gazi Hristiyan soylularındandır, bilmez misin? Biz başımız olmadan bir şey yapamayız. Siz en iyisi gidip Ertuğrul Gazi'ye selam götürün. Doğru dersin Osman. Daha haydi gidin. Selamun aleyküm şeyhim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun oturun. Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ertuğrul Bey nasıl? Kayı Obası nasıl? Mevlana şehri Konya'dan Ertuğrul Bey'imin verdiği hususi bir görev için geliyoruz şeyhim. Geçerken size de uğramak istedik. Ne iyi etmişsiniz. Senin ahval nasıldır Osman? Elhamdülillah iyiyim şeyhim, fakat biraz yorgunum. Sen genç adamsın Osman, bir şey olmaz. Tevekkül Allah deyip devam edeceksin. Aynen öyle şeyhim. Yolcu yolunda gerek. Misafirliğin kısası makbuldür. Ertuğrul Gazi'ye çok çok selamlarımı iletin. Baş üstüne. En kısa zamanda sizleri de bekleriz. Nasip olursa inşallah geliriz Turgut Bey. Hı.
Yeni gelecek Moğol ordusuyla çok güçlü seferler yapacağız Börke. Sen rahat olasın. İçim rahattır Cerkutay. Geyhatu adında bir komutan görevlendirmişler Anadolu için. Umarım ki Geyhatu denilen komutan Anadolu'da hüküm sürebilir. Hele bir Kongar Karakurum'dan gelsin de havadisleri getirsin. Biz de planlarımızı yapalım. Sadece Kongar'ın getirdiği birlikler bile Bilecik'i fethetmeye yeterli. Ne güzel söyledin Cerkutay. Bilecik bizim için çok önemli. Elbette bir tarafında Türkler, bir tarafında Bizans. Çok önemli bir konumda.
İçeriye sadece silahsız bir kişi alabilirim efendim. Siz girmeyeceksiniz.
Tamam, ben avluda beklerim.
Kılıç ve zarar verici eşyalarınızı almam lazım. Şimdi geçebilirsiniz.
Sizlere Ertuğrul Bey'in mektubunu ve çok çok selamlarını getirdim Tekfur Hazretleri. Ertuğrul Bey'in kendisi neden gelmedi Dündar Bey? Kayı Beyliğini o temsil etmiyor mu? Sen sadece Ertuğrul'un mu elçisisin? Ertuğrul Bey ölünce bu laflarınızı hatırlatırım Tekfur Hazretleri. İstersen ölmesi için sana destekte bulunabilirim Dündar. Ne dersin? Ha? Ben kendi göbeğimi kendim keserim Tekfur. Sen işine bak. İyi, keyfin bilir Dündar. Yine de yardım teklifin için teşekkür ederim Tekfur. Merak etme, gözüm sende. Gözün benim yerime ağabeyin Ertuğrul'da olsun Dündar. Bey olmak için tek engelin o. Osman Bey'im, Turgut Bey'im, hoş geldiniz. Obada toy mu vardır? Yok beyim, Söğüt'te pazar olduğu için bugün herkes oraya gitti. O vakit müsaade et de Ertuğrul Bey'imizi görelim. Ona yeni havadisler getir. Babam müsait değildir Osman. İçeri alamam. Hayırdır savcı? Bizans kalesine mi gireriz? Kendi beyimizin obasına mı? Orası beni pek bağlamaz Turgut Bey. Ben görevimi yapıyorum. Kimseyi içeri alamam. Biz kimse miyiz ağabey? Beni babamın otağına mı almazsın? Rahat durasın Osman. Biz müsait olduğu vakitte beyimizle görüşürüz. De haydi gidelim.
Senin pusatların neden hep yanındadır Bamsı Bey'im? Hep ikisini de yanında gezdirirsin. Ben cenge her daim hazırlıklıyım evlat. Uyurken bile yanımda çift pusatlarımla yatarım. Su uyur, düşman uyumaz.
Destur var mıdır?
Oo vardır vardır. Oo Turgut'um hoş gelmişsin. Pek hoş gelmedik Bamsı. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Osman'ım sen de hoş gelmişsin. Eyvallah Bamsı Bey. Hiç hoş gelmedik Bamsı Bey'im. Siz niye böyle üzgünsünüz? Ağabeyim savcı babamın otağına bizi almadı. Ertuğrul Bey'im nerededir? Görmedi mi? Babam muhtemelen istirahattedir. Öğle uykusu uyumakta. Sana evlilik yolu göründü desene beyim. Doğru dersin Ayaz. Tez vakitte evlenip kendi otağıma geçmem icap eder. Canını sıkmayasın Osman'ım. Kardeşler arasında olur böyle şeyler. Biz de zamanında Bamsı Bey'le az kavga etmedik. Değil mi Bamsı? Sen susasın Turgut. Ben de tam senin yanına gelecektim savcı. Önemli bir şey yok Abdurrahman Gazi. Dışarıda Alplarla tartıştım.
İyi o vakit. Ertuğrul Bey de hala gelmedi. Kim bilir nerede?
Ben uyandırıp gitmiştim. Sesleri geliyor zaten. Şimdi gelir Ertuğrul Bey'im.